Hadi bakalım kim geliyor? Kim kim geliyor? Aç bakalım. Oha! Arkadaşlar tuttuk. Kim geliyor? Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Hepiniz F C Mobile yirmi dört'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlarım, ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlarım, başta da gördüğünüz gibi arkadaşlarım, Haaland'dan Bellıngham arkadaşlar gelmiş arkadaşlarım. Bize hediye verecekmiş arkadaşlar. Hangisi de arkadaşlar Şampiyonlar Ligi arkadaşlar. Oha. Arkadaşlarım, paket açımı yapacağız arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki paket açımı çok seviyorsunuz arkadaşlarım. Dediğim gibi daha fazla paket, paket açılımı için süper beğeni bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlarım. O zaman arkadaşlarım videomuzu fazla uzatmadan geçelim. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi Haaland'dan Bellıngham gelmiş arkadaşlarım hediye. Bakalım bize hediye verecek mi bilmiyorum arkadaşlar. Veriyor mu vermiyor mu bilmiyorum. Hep birlikte görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım önce onun önce öncelikle bakın arkadaşlar. Bakın günün ne diyor arkadaşlarım? Hediye diyor bak. İki tane oyuncu hediye. Ama arkadaşlar daha vermemiş arkadaşlar, vermemiyor. Neden vermiyor bilmiyorum. Evet, evet arkadaşlar, şimdi önce, öncelikle ücretsiz paket, paketimizi açalım arkadaşlarım. Hadi bakalım kim geliyor. Kim geldi buradan? iki bin. Hop. Oo. Güzel aslında. yetmiş altı güzel. Bakalım bunu açtı arkadaşlar. Şimdi şimdi şimdi. Bakın arkadaşlar, şimdi kimi açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın kim arkadaşlar, Ronaldinho ve yine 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 sene arkadaşlar. Bakın nedir arkadaşlar, nedir iki tane gelmiş arkadaşlarım. Bakın arkadaşlar. Vay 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 vay. Bakın arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Haaland. Haaland'dan çıkabilirsin buradan. Haaland, Lewandowski kimmiş? Bellıngham. Wow, wow, Pele, Ronaldo, wow, ha, oh, ha. Evet arkadaşlar, bunu açacağız arkadaşlar, efsane açacağız bakalım. İnşallah tuttururuz arkadaşlar. Haaland'ı efsane tuttururuz arkadaşlar. Hazırsanız ondan önce süper beğeni yardımı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Olun ki arkadaşlar bin abone uğraşacağım arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar size çekiş yapacağım arkadaşlarım. Size çekiş yapacağım arkadaşlarım. Dediğim gibi bin, bin abone olduğumuzda arkadaşlar size çekiş var. O zaman hadi başlayalım. Hadi bakalım kim geliyor? üç yüz bin. Hop. Yıldırım mı? Yıldırım Türkiye'den arkadaşlar, Türkiye'den arkadaşlar Yıldırım gelmiş. Yusuf Yıldırım mı acaba? Yusuf diyorum. Yıldırım arkadaşlar, Yıldırım. Arkadaşlar Yıldırım gelmiş arkadaşlar. Oha. Türkiye'den arkadaşlar. O zaman hadi bakalım devam. üç, iki, bir. Kim geliyor? Aç bakalım. Oha. Arkadaşlar tuttuk. İspanyol'dan. Stafford. Real Madrid.
Wow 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 wow. Arkadaşlarım Cüzelü Ceselü arkadaşlar Yamadı'dan tuttuk tutturduk. Wow wow, bir de iki yüz bin gelmiş arkadaşlarım. Oha arkadaşlar iki milyon yakın arkadaşlarım. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar o zaman hadi son paramızı kalbi aynen aynen arkadaşlar son paramızı açıyoruz. üç iki bir. Kim geliyor? Hop yüz elli bin. Hop tutturduk. Daha tutturamadı arkadaşlarım. yetmiş altı geri geldi tapmaz. Tamam tutturamadı arkadaşlarım. Arkadaşlar güzel güzel arkadaşlar, güzel şeyler açtı arkadaşlar. Güzel şeyler geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi bize ödül gelmiş. Ne diyorum. Günlük puan gelen yine günlük puan geldi arkadaşlar, geçelim. Bakalım kimden başka kimse yok arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar şimdi kulübümüze geldik arkadaşlar, kulübümüze geldik. Şu an arkadaşlar yönettik on yedi bin on sekiz bin lira yaklaşıyor, on sekiz bin yaklaşıyoruz arkadaşlarım. Ve yedekler arkadaşlar gördüğünüz arkadaşlar seksen beş, seksen dört, seksen dört. Wow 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 wow. Evet arkadaşlar takımımız bizim bir şekilde arkadaşlar seksen üç overall'ımız var ve sekiz milyon paramız olacak olacak arkadaşlar. Biz on sekiz milyon diyorum arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de arkadaşlar geçen bölüm arkadaşlar geçen bölüm görüyorsunuz ki Schneider Schneider aldı arkadaşlar, Schneider almıştı arkadaşlarım. Bir arkadaşlar süper beğeni yadırmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve bir de zil açmayı unutmayın arkadaşlarım. O zaman hadi bir de maça yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi buradan arkadaşlar kırk yedi dakika kalmış arkadaşlar. Bu bunun bitmesine arkadaşlar. Bakın burada kimden geliyormuş arkadaşlar. seksen ve seksen, seksen ve doksan dört o bütün oyuncu geliyormuş arkadaşlarım. Bakalım bize kim gelecek. O zaman ondan önce maça geçelim. Evet arkadaşlar şimdi şimdi arkadaşlar aha bize atırma yaptırıyormuş arkadaşlar, atırma yaptırıyormuş ve şut. Oy kaleci. Gel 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 gel. Hop şut. Güzel bir paramızı aldık arkadaşlar, güzel. O yirmi bin geldi arkadaşlar. Güzel, o oranımızı atırdık güzel. Ve tekrar yirmi bin geldi gelecek arkadaşlar Kaliba. Evet şimdi kim? Ronaldinho. Ronaldinho tutuşunu tutur. Ronaldinho. Oy iki bin aldık, iki bin aldık güzel. Son bir tane daha vurabilirsin ve aldık paramızı aldık. Oy oy beş bin. kırk bin geldi arkadaşlar, kırk bin geldi. Ve tekrar omuz attırdık ve şimdi arkadaşlar final ve oyuncuyu alacağız arkadaşlar, oyuncumuzu alacağız. Evet arkadaşlarım şimdi maç yapacağız arkadaşlarım. Vay vay vay, bizim ilk oyunumuz böyle. Ve rakibimizin ilk oyunu ve Paris gelmiş arkadaşlar, Paris. Vay vay, bir bir altmış dakika altmış dakika arkadaşlarım, güzel, hadi bakalım. Hop sakin böyle sakin. Topasın topasın arkadaşlar, topasın şimdi hop Ronaldinho, Ronaldo aç ortayı, çek şutunu gelişine. Uy kaleci dondurma. Kaç Belham topu alamadık. O Dembele topu aldık güzel, sakin beyler. Ronaldinho, Ronaldo arpası gönder. Kaç Schneider, Schneider. Schneider yürü Schneider. Hop Schneider, hop Çalmat Schneider, hop Schneider. Hop Schneider. Schneider. Uy çektim şunu, çektim arkadaşlar Schneider'e. Çalıştı birini çalıştık güzel Schneider.
Hop Sneijder tek geçmedi. Belham Belham geçmedi arkadaşlar ve Sneijder alamadı. Sneijder. Oha. Yetişirsin, yetişirsin. Güzel, sakin. Kimse yok. Pasını Belham'a. Sneijder, Ronaldinho, Ronaldinho. Arpası gönder. Sneijder, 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 Sneijder. Gönder Ronaldinho, Ronaldinho. Ronaldinho gider. Ronaldinho. Aç ortadan Ronaldinho. Şut. Oy ha, oha hop. Alamadım, aldım. Aldım. Sneijder, Sneijder. Sneijder, of, Sneijder çekmedi, Sneijder çekmedi arkadaşlarım. Alım topu alım, topu alım, topu alım, hop aldım sakin. Oha, oha, hop aldım sakin. Gönder pası. Ve Ronaldinho. Oha, geçmedi arkadaşlar Paris'ten. Aldım, alamadım. Güzel, sakin ve Sneijder. Sneijder topu alamadı Sneijder. Ve maç bitiyor mu? Ve maç bitiyor arkadaşlar ve bir bir oldu arkadaşlarım. Maç sonu. Şimdi uzatma gidiyor, uzatma gidiyor arkadaşlarım. Şimdi devam, hadi bakalım devam. Evet, topu aldık, topu aldı şimdi. Şimdi gidiyoruz, şimdi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Şut. Şut. Oha. Dondurma, oha. Arkadaşlar topu alamadım. Ampepe aldı, topu aldı güzel. Sneijder. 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 Evet, topu, topu şimdi arkadaşlar, top bize şimdi. Arpası gönder. Sakin beyler. Hop. Arpası Ronaldinho, Ronaldinho. Ronaldinho geçmedi arkadaşlar. Ronaldinho geçmedi. Hop topu aldım sakin. Alamadım. Ve maç bitiyor mu? İlk yarı ve üçüncü yarı bitti. Üçüncü yarı sürdü. Ve yine bir bir oldu arkadaşlarım. Şimdi dördüncü maça uzatmadan ya da hadi bakalım. Ve başladı şutmalar. Hadi bakalım. Sneijder. Hop Sneijder pası gönder. Sneijder güzel. Sakin, sakin beyler, sakin. Sneijder tekrar gönder. Sneijder, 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 Sneijder. Hop Sneijder çalma attı. Sneijder pas ver. Tek pas ver. Geçmedi. Sneijder geçmedi arkadaşlar. Geçmedi. Top, topu top bizde şimdi. Gönder. Arkasını güzel. Sakin. Ve Ronaldinho, Ronaldinho, Ronaldinho geçmedi, Ronaldinho geçmedi, arkadaşlar geçmedi. O topu alamadım. Aldım Sneijder. Güzel. Ben hem güzel. En aşağı ver. O güzel. Tamam, sakin beyler. Sakin. Oha hakem. O topu aldım. Şut. Ve gol. Şu son dakikada, şu son dakikada arkadaşlar, son dakikada. Oha oha, bu da pas alamadım arkadaşlar. Hop çam attı bize. Topu alırız tabii, alırız ve şut ve tam köşeye arkadaşlar. Oha. Tam köşeye bakın arkadaşlar, bakın bakın, hop çam bir daha bize çam atıyor arkadaşlar ve şut çekti on dört numarasıyla. Uy vay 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 vay. Arkadaşlar iki bir iki bir biz önde arkadaşlar, iki önde Paris'i yeniyoruz. Hop aldı Ronaldinho. Oha kime önerdi Ronaldinho, kime önerdin? Topu aldım, alama, alamadık, alırsın. Kaç. Allah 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 Allah. Oha. Oha. Ve maç bitti arkadaşlarım. iki bir maç bitti. Paris'i yendi, iki bir yeniyoruz arkadaşlarım. Şimdi paket açacağız arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, şimdi paketimizi açalım mı? Kim geliyor arkadaşlar? Kim geliyor acaba? Kim geliyor? Kim geldi? kırk bin ve onuncu kalecimiz çok şükür. Arkadaşlar kaleci geldi, kaleci geldi. Güzel. Güzel kaleci geldi.
Evet, şimdi bakalım devam oynuyor muyuz gene? Arkadaşlar bitmiş. Bitmiş. Evet, şimdi gene ödülümüz gelmiş arkadaşlar, ödül var. Günü günü puan ve Şampiyonlar Ligi'nden on bin, güzel. Açabilir, açtık. O zaman hadi takımımızı kuralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kulübümüze geldi arkadaşlar, hop geçtik ve sekizden dört oldu arkadaşlar, sekizden dört oldu arkadaşlarım. Ve karşımıza yapıştırdı arkadaşlar, güzel güzel sekizden dört ve on sekiz milyon arkadaşlar, yedi yüz doksan iki milyon paramız oldu arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar takımımız bu şekilde arkadaşlarım. Paket, yine paket açma yaptı arkadaşlar. Güzel paket açma geldi. Güzel oyuncular geldi, tutturduk arkadaşlar. Ya Madrid'den, İspanya'dan arkadaşlar tutturduk. Evet arkadaşlar, izlediğiniz elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Daha fazla paket açılımı için süper beğeni yatırımı unutmayın. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şu kodumun videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şuradan kanalımıza abone olun ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bin abone olduğumuz arkadaşlar size çekiliş yapacağım arkadaşlar. O zaman sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.